İki göz, bir yürek, kimin için ağlasın iki göz? Kime yansın bu yürek? Yanar evim yurdum, dilde tükendi kalmadı söz. Neredesin beklenen Türk, neredesin? Uyan artık, dayanmaz yürek. Kulak ver, duy feryadımı, neredesin ey vefalı Türk, neredesin? Kerkük, Tuz Hurmatu, Doğu Türkistan, Musul, Telafer, Halep, Altın Köprü, Türkmen Dağı, hepsi Türk arama kan bağı. Çakallar göz dikmiş bozkurt diyarına, yıkalım namerdin başına bağı dağı. Neredesin beklenen? Neredesin beklenen Türk, neredesin? Uyan artık, dayanmaz yürek. Kulak ver, duy feryadımı, neredesin ey vefalı Türk, neredesin? Gel kardeşinin sil gözyaşını, ant olsun gök girsin kızıl çıksın. Vermem ellere yurdumun tek taşını, neredesin beklenen Türk, neredesin? Uyan artık, uyan artık dayanmaz yürek, kulak ver duy feryadımı, neredesin ey vefalı Türk, neredesin?